Merhaba arkadaşlar. Mart ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Mart ayı zen açılma enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi belirleyici enerjimiz dirençler. Bir tane kart değil mi? Aynen. Evet. İçsel sorumluluk seviyeniz. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Çok yaşa güzel yaşa aşkım. Korkular. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Evet, evet ve lütfen gidip genel açılımınızı da izleyin. Orada potansiyelinizi göreceksiniz. Neleri gerçekleştirebilecek olduğunuzu güçlü bir şekilde gösterir. Genel açılımlar enerji olarak. Zen açılımlar ise yaşamdaki güzellikleri ve mucizeleri deneyimlememiz aşamasında, onlara açılmamız aşamasında bize farkındalık kazanmakla ilgili rehberlik yapan kutsal açılımlardır. Önemlidir, önemlidir. Benim favori açılımlarımdır her zaman. Şimdi sizler için tasarlamış olduğum 3 deste var bilmeyenler için. Üçünü de bağışladım arkadaşlar. Gelirleri tamamen sokak canlarına bahşediliyor, bağışlanıyor. Affedin dil sürçmesi için. Ve ulaşabileceğiniz desteleri nereden alabileceğinize dair adresi her zaman videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mart ayı dönüşüm kartı enerjisini de sevgiyle aldım, kabul ettim. Bu da burada dursun, birazdan destek alırız. Şimdi bir kere burada artık taze bir başlangıç zamanı geldiğini anlatan, güçlü bir şekilde anlatan üstelik 4 tane kart var. Temel enerji, odaklanmanız gereken temel enerji size diyor ki zihinsel olarak berraklaş lütfen. Zihnini bulandıran, görüş açını engelleyen, kapatan, Seni kararsızlığa, zihinsel konsantrasyon bozukluğuna sevk eden hem zihinsel duygusal oluşları, alışkanlıkları, olayları, döngüleri, hem bir şeyleri neyse arkadaşlar burada alandan temizle diyor sistemden gelen yanıt size. Alanı temizle, alanda kalabalıklık var, alanı gölgeleyen bir şeyler var belli ki. Berraklaşamıyorsunuz, net kararlar alamıyorsunuz, konsantrasyon bozukluğu olabilir, dikkat bozukluğu yaşıyorsunuzdur. Bilemiyorum neler var burada. Fakat artık taze bir başlangıç zamanı gelmiş. Bu başlangıca odaklanmanız gerekiyor ve bunun temel prensibi, bu başlangıcın hepsinin yükümlülükleri vardır. Buranın temel prensibi alanın temizlenmesi. Bütün başlangıçlar bizden arınma, tazelenme, yenilenme ister. Burası zihinsel berraklığa engel olan her şeyi alandan çıkarmanızı ister. Ondan sonra kristal bir görüşe sahip olacaksınız. Net bir görüş açısı, net kararlar, net tutumlar, net bir iradeyle, efil efil, rüzgar gibi özgür bir zihin ve eylem gücüyle gittikçe geliştiğiniz, kavrayışlarınızın arttığı, lisanınızın, ifadenizin, zihinsel gücünüzün gittikçe geliştiği, çok sağlıklı sosyal network ağları oluşturabileceğiniz, çok değişik bilgilere, yeniliklere özgürce açılabileceğiniz, yani titreşimi çok güçlü bir başlangıç. Projeler açığa çıkarabilirsiniz. İletişim yoluyla, güçlü zihinle ve ifade gücüyle ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. İfade dediğimde sadece konuşarak ve yazarak değil, yeteneklerimiz de boğaz çakrayla ifade olunur. Has yetenekler alanımız da bizim ifade alanımızdır. O yüzden böyle bir başlangıç enerjisine odaklanmanız gerekiyor. Dirençlerinize baktığımızda iki şekilde değerlendirmek istiyorum. Çünkü karşılıklı sohbet edemiyoruz. Kolektif bir açılım bu malum. Kimine deniyordur ki bir sağlıksız bir ilişkiye tutunuyorsun. Bir ilişkiyle ilgili bırakışlarını yapamadığın için, vazgeçemediğin için, özgürleşemediğin için netleşemiyorsun. O yüzden buradaki direnci kır. Diğer gruba ise yani artık çünkü genel açılımımızda bir şeylerin serbest bırakılması gerektiğini gördük. Burada da bir döngünün tamamlandığından bahsediliyor. O tamamlanan döngünün içinde bazılarınız için bir ilişki var. Fakat vazgeçemiyorsunuz, özgürleşemiyorsunuz, bırakamıyorsunuz. Bir diğer grup için ise sağlıklı ilişkilere direnmeyi bırak, ortaklığa direnmeyi bırak, işbirliğine direnmeyi bırak. Belki işte aman azıcık aşım, ağrısız başım, varsa tırnağım, kaşırım başımı, kimseye müdana etmeyeyim filan diye tek tabanca olma eğiliminiz vardır. İlhama, fikirlere, çözümlere açılma aşamasında dayanışmaya kapatıyorsunuzdur kendinizi ya da müdana etmek istemiyorsunuzdur. Birilerinden yardım istemek onurunuzu kırıyordur. Dayanışma istemek onurunuzu yaralıyordur. Bu direncin kırılması gerekecek. Belli ki birazcık dayanışmaya açılmanız gerekecek.
Şimdi yanı sıra burada içsel sorumluluk seviyeniz, ben alanınıza iradeyle yerleşmeniz gerekiyor. Artık yaşamımın efendisi benim. Yaşamımla ilgili tam yetkiye sahibim. Kararlarım, eylemlerim, seçimlerimle ilgili tam yetkiye sahibim. Yaşamda yönetilen değil, yaşamını yöneten olmayı seçiyorum. Çünkü duygularını yönetemezsen, duyguların seni yönetirse raydan çıktın. Düşüncelerini yönetemezsen, düşüncelerin seni yönetirse raydan çıktın. Birilerinin iki dudağının arasına sıkışıyorsan, kendi ben alanına sahip çıkmıyorsan raydan çıktın. Özüne, karakterine, anlamlarına, değerlerine, hedeflerine, misyonuna sevgiyle ve tutkuyla sahip çık. Yapıcı bencillik çalıştıracaksın ve iradeye, irade alanına, köklerine güçlü bir şekilde yerleşeceksin. Cesur ve girişimci olacaksın. Lider ve öncü olacaksın. Hevesin ve motivasyonun güçlü olacak. Savaşçı bir ruha sahip olacaksın. En ufak bir sarsıntıda motivasyonunu yitirip maymun iştahlılıkla hareket etmezsin böyle bir irade alanına yerleştiğinde. Güçlü bir şevke sahip olursun, çabuk toparlanırsın, çabuk motivasyonunu geri kazanırsın ve hedefine doğru ilerlersin. Otorite sahibi olmaya hazırlan. Bunu içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştir. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, kıtlık bilinci ya da azalma kaygısı, zafiyet kaygısı, başarısızlık kaygısı, kaygıyla mücadele ediyorsunuz burada. Ve bolluk bereketin önünü kapatıyorsunuz. Çünkü kaygı kaygıyı doğurur, kıtlık kıtlığı doğurur. Bir yeteneğiniz vardır örneğin, sıkı sıkı tutuyorsunuzdur. Başarısızlık kaygısıyla, imaj kaygısıyla. Bolluk bereketin önünü kapattınız. Ya da azalma kaygınız vardır, fakirleşme, yoksunlaşma kaygınız vardır. Bolluk berekete itimadınız olmadığı için bolluk bereketin önünü kapattınız. Bunu sükunet içerisinde kabul etmeniz gerekiyor artık. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. Kaynaklarımın yönetimi bana aittir. Kaynaklarımı besleyebilir, çoğaltabilir, gani gani paylaşabilir ve karşılığında gani gani karşılığını alabilirim bilincine yerleşmeniz gerekecek. En çok ihtiyacınız neyse, ihtiyacınız olan neyse en çok onu vermenizi ister evren. Kaygı duymak yerine. Korkularınız bölümünde bir döngünün, bir oluşun içine sıkışma kaygısı. Ben hiç özgürleşemeyecek miyim? Hep bir şeyler benim ışığımı mı söndürecek? Bir şeyler beni aşağı doğru mu çekecek? Hep yavaşladığım, ağırlaştığım bir oluşu, bir döngüyü mü deneyimleyeceğim gibi kaygılar var burada.
Yani majör güçlü değişim dönüşüm döngüsünde olduğunuzu görüyoruz burada. Ama belli ki tekrar bir şeyleri bırakmakla ilgili imtina ediyorsunuz. Burası zaten sizin yönetiminizde. Buradan kaygı duyacağınızı bir an önce bir bakın bakalım hangi sahte kimlik parçalarını, hangi üstünüzde eğreti duran kıyafetleri, hangi oluş biçimlerini, ilişkiyi, döngüyü, alışkanlığı, şunu bunu bırakmanız gerekiyor ve tutunuyorsunuz. Bir şeylerin kesilip atılması gerekiyor burada. Tekrar genel açılımınızda da serbest bırakmak kartını görmüştük. Şimdi artık buradan korkacağınıza bir bakın bakalım hangi oluş biçimlerinizin ölüp gitmesine izin vereceksiniz. Yeni bir oluşa, yeni bir döngüye, yeniden dirilmek istiyorsanız bırakmayı bilmeniz gerekecek. Vazgeçen, özgürleşmeyi bilen, kurtulan ve yenilenmeyi başaran olacaktır. Yapman gereken en akıllıca eylem, bir döngüyü kapat. Kapat, mezuniyet zamanı artık. Artık büyümeye, gelişmeye, refaha, bolluk, berekete, değişime açılma zamanı. Artık olasılıklara, yeniliklere, seçeneklere açılma zamanı. Artık renkli hayallerine, olasılıklara itimat ederek olasılıklar denizin içine atlama zamanı diyor sistem size. Bir döngüden öğrenecek bir şeyin kalmadı. O döngüyü kapat. Kavrayışlarını yaşa. Deneyimlerini süs. Hiçbir deneyime tutunma. Başarısızlık, değersizlik, yetersizlik, ihanet, bir sürü şey yaşanmış olabilir. Hiçbirine tutunmamanız gerekecek. Çünkü hepsi birer deneyimdi sadece ve o dönem bitti. Ve burada arkadaşlar yani bazı dostlarımızın majör bir şeyleri bırakması gerekiyor. Ama bir oluş biçimidir, ama bir ilişkidir, ama bir kariyerdir, ama bir yaşam alanıdır, ama ortaya karışıktır. Burada güçlü kapanış istiyor sistem sizden ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Kapanışlarını yaptıktan sonra, ancak kapanışlarını yaptıktan sonra, bakın burası Büyük Arkana'nın son kartı. Döngüyü tamamladın. Taze bir yolculuk başlattın. Yolculuk başa döndü burada. Kahramanın yolculuğu o zaman başlayacak. Ve sen ancak o zaman ben alanında güçlü, lider, öncü, cesur, yaratıcı, özgüven sahibi bir varoluşla tezahür gücünle açığa çıkacaksın. Ama bunu farkındalık seviyesi olarak geliştirmen istendiğinde senden, demek ki bu farkındalığa ulaşma aşamasında halen özgürleşemediğin bir şeyler var. Netleşemiyorsun. Keskin bir görüş açısı geliştiremiyorsun. Artık bütün bırakışlarını yap, kapanışlarını yap, netleş, zihnin açık, berrak olsun, kristal bir görüşe sahip olman çok önemli vizyonlarınla ilgili burada. Ve net, kararlı bir şekilde vizyonlarınla ilgili adanmış, itimatlı bir şekilde ona o vizyon ya da vizyonlara uygun konuşarak, düşünerek, hissederek ve davranarak istediğin her şeyi tezahür ettirebilirsin. Sistemden gelen yanıt bu. Zaten arkadaşlar, dönemler, akışa teslimiyete geçmeye çağrılıyorsunuz. Bir dönem bitmiş canlar, bitmiş, bitmiş.
Bir dönemden başka bir döneme geçme zamanı. Dönemler arası aldığımız deneyimlerle, tecrübelerle yeni döngüye hazırlanıyoruz. Bir şeyleri bırakmamız, vazgeçmemiz gerekiyor, değil mi? Teslimiyete geçemediğimizde ne yapıyoruz? Yapışıyoruz, tutunuyoruz, vazgeçemiyoruz, bırakamıyoruz. Size hizmet etmiyor artık bu durum. Bunu anlamanız gerekecek. Net bir şekilde size bu anlatılıyor burada. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.